Of. Ne biçim okula düştüm ben ya. Merhaba, ben Baldi. Sana birazcık matematik soruları soracağım. Bu matematik sorularını yaparsan çok akıllı oluyormuşsun. Doğru mu? Evet. Şimdi git defterleri al. Bakalım. 1 1 artı 1 eşittir 2. Bir saat sonra. Demek sorularımı çözmemek için bahane aradın. Gel buraya, seni yakalayacağım. Çıt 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 çıt. Baldi beni burada bulur mu? Bence bulamaz. Ay, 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 ay. Benim nerede olduğumu bilecektir. Buldum seni. Gel buraya. Yıl sonra, yani saat sonra bir soda alalım. Evet. Zesty Bar'ı da unutmayalım. 2 saat sonra. 4 saat sonra. Aa, bedelini ödeyeceksin bunu. Aa, kilitlendim. Aç şu kapıyı. Aa. Saat sonra. Sen yine soruları çözmedin ve beni sodayla kirletmeye çalışıyordun. Ne yapacaksın şimdi? Beni mi döveceksin? Sorular inşallah yanlış değildir. Yok, yanlış değildir. Bekle bekle, ben kontrol edeceğim. 1 artı 1 2 doğru. 1 eksi 2 eksi 1 doğru. 2 çarpı 3 6 doğru. 1 bölü 2 0,5 doğru. 6 artı 8 eksi 10 4 doğru. 10 çarpı 10 bölü 20 5 doğru.
Artı eşittir. Doğru. Artık benden soda al. Al bakalım.
<gasps> Bu Baldi Hoca ne kadar güzel bir soda verdi. Benim aldığım sodanın aynısı olmalı. Ay, çok beğendim.
4 saat sonra. Sen niye benim dersimde uyuyorsun? Sana uyuyabilirsin diyen mi var? Allah Allah. Kalk. Kalk diyorum. Sanırım bana başka bir seçenek bırakmadın Omnom Efendi.
2 saat sonra her taraf kırmızı olmuş. Hep çıkış yok yazıyor. Şimdi kim gelecek? Merhaba. O ne? <laughs> Korkmaya başladım. Ben Playtime. Benim ismim Playtime. Zarar vermeyeceğim. Korkma. Sadece seninle uzun süre ip atlayacağım ve seni çok fazla yoracağım. <laughs> Demek öyle. Makasımın tadına bak.
Makas yani ipim gitti.
<laughs> Açılmıyor. Gitti. 2 saat sonra. Hayır, kapanamazsın. Ah. Anam öldü. Allah korusun.
Çok üzüldüm Omnom. Özür dilerim. Seni bu Baldi ile birlikte bıraktığım için.